Günaydın, BIST endeksi dünkü işlemlerde 10.078-10.276 bandında hareket ederek %1,54 değer kaybıyla 10.099 puandan günü tamamladı. İşlem hacmi 105,9 milyar Türk lirası olarak gerçekleşti. Sanayi endeksi %1,56, bankacılık endeksi %2,66 değer kaybetti. Dünkü işlemlerde endekse puan bazlı en çok katkıyı Coca-Cola, TAV Havalimanları, gübre fabrikaları sağlarken, Yapı Kredi, İş CTR ve Akbank endeksi baskılayan tarafta yer aldı. BIST 100 endeksinde açılışın pozitif yönde olmasını beklemekteyiz. 10.250 yukarısında tutunma çabasının başarısız olması ile geri çekilmelerin takip edildiği endekste, 10.100-10.000 bölgesi kısa vadeli destek olarak izlenebilir. Yukarı yönde son 2 aylık yükselen kanal direncinin bulunduğu 10.285'in aşılması ile yükselen hareketin hız kazanması beklenebilir. Orta vadeli teknik görünümde iyileşmeler için ise 10.415 üzerinde kapanışların alınması önem arz ediyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde bugün, bu haftanın en önemli verisi Kasım ayı TÜFE verileri takip edilecek. TÜFE'nin aylık %0,2, yıllık %2,7 artış göstermesi öngörülüyor. Çekirdek TÜFE'de ise aylık %0,3, yıllık %3,3 artış bekleniyor. Bir süredir yüksek bir ihtimalle fiyatlanan 25 baz puanlık faiz indirimi, bugünkü TÜFE verisiyle yeniden şekillenebilir. Beklentilere paralel TÜFE verileri, Fed'in faiz indirim fiyatlamasında artışa sebep olabileceği gibi, verilerin beklentilerin üzerinde gelmesi ise ters yönde fiyatlamalara neden olabilir. Dün Almanya'da odak TÜFE verisinde bulunuyordu. Avrupa'nın en büyük ekonomisinde enflasyon Kasım ayında aylık %0,2 düşüş, yıllık %2,20 artış ile öncü verilere paralel gerçekleşti. Euro bölgesinde bu haftanın gündemi, ECB'nin faiz oranı kararı. Yarın açıklanacak kararda Avrupa Merkez Bankası'nın 25 baz puanlık bir indirime gitmesi bekleniyor. Yurt içinde ise dün sanayi üretimi ve işsizlik oranı gibi önemli makro veriler takip edildi. Sanayi üretimi Ekim 2024'te aylık bazda %0,9, yıllık bazda %3,1 azaldı. Böylece sanayi üretiminde gerileme eğilimi 5. aya da taşındı. Eylül'de sanayi üretimi aylık %1,6 artış ile yıllık bazda %2,4 azalış göstermişti. Veriler, sıkı para politikasının etkisiyle sanayi üretiminde baskılanmanın devam ettiğini işaret etti. 15 ve daha yukarı yaştaki kişilerde işsiz sayısı, 2024 yılı Ekim ayında bir önceki aya göre 61 bin kişi artarak 3 milyon 175 bin kişi oldu. Bugün Amerika Birleşik Devletleri'nde TÜFE, federal bütçe dengesi ve OPEC aylık raporu, yurt içinde ise ticaret satış hacim ve ciro endeksleri takip edilecek.
Ticaret satış hacim endeksi, ekonomik aktivitenin eğilimi açısından takip edilmektedir. Bugün teknik takip listemizde yer verdiğimiz hisseler: Akbank, Coca-Cola, TAV Havalimanları ve Türk Hava Yolları. Herkese bol kazançlı bir gün dileriz.